sekiz yüz yıllık ağaçlardan yapılmıştır. Gitar şekli çıkarılır. Bir ses deliğinin büyüklüğü gitarın nasıl tınlayacağını etkiler. Delik büyüdükçe daha çok tiz ses çıkar. Delik küçüldükçe daha çok pes tonlar çıkar. Sonra tahtadan gül pençe bir motif bir kakmanın içine tutkallanır. Sonra gitarın kenarlarına sıra gelir. Tahta parçaları on beş saniyeliğine kaynar suya daldırılır. Ardından ısıtılmış bir baskıya kıvrım vermek için yatırılır. Baskı ısıyı alttan üste bir dakika boyunca uygular. Sonra iki uç, maun ya da kavak tahta parçalarıyla birleştirilir. Biri alt kısma tutkallanıp sıkıştırılır, diğeri de üst taraftan sıkıştırılır. Sonra ustalar üstten ve arkadan uçları birleştirecek tahta bir şeridi yapıştırıp sıkıştırırlar. Çentikler buna kıvrımlarda esneklik kazandırır. Sonra bir el yordamıyla gitarın dört bağını gitarın arka kısmını desteklemek için birleştirecek şeridi dikkatle yerleştirirler. Masını sağlar. Bunlar aynı zamanda farklı noktalarda farklı titreşimleri kontrol ederek ses frekanslarını da eşitler. Vakumlayıcı bir baskı bağları birbirine sıkıca kenetledikten sonra üst ve alt kısım tutkallanır. Gitarın gövdesi böylece oluşmuştur. Bir baskıya daha girer. Sonra da birkaç saatlik bir kuruma askısına girer. Plastik bir cilt gitarın köşelerini korumak için yapıştırılır. Sonra iyi bir kumlama yapılır. Özel algılayıcısıyla bir makine gitarın sonradan yapıştırılacak sapıyla gövdesinin tam açısını ölçer. Bu açı ses kalitesi için çok önemlidir. Delikleri buna göre açıp parçaları buna göre ekler. Sonra bir vernik sonuca göre dört ila sekiz kat arası uygulanır. Sap kısmı gül ağacı ya da abonozdan yapılır ve metal perdeler yerlerine yerleştirilir. Ayarlanabilir bir çubuk, gitar sapının içine yerleştirilir. Bu, sapın farklı tellerin gerektirdiği farklı gerilimlere kendini ayarlayabilmesini sağlar. Sonra boyna yapıştırılır ve sıkı yapıştığını kontrol etmek için vakum baskısı uygulanır.
Sonra üzerine tellerin sarılacağı gitar sapının kafası yerleştirilir. Boyundaki çubuk gövdedeki bir oluğa kayar. Boyun vidalanır ve yapışkan kuruyana dek sıkıştırılır. Sonra köprü yapıştırılır ve geçici vidalar ve bir kenetle sağlamlaştırılır. Telleri sıkıca dizen sert plastikten bir parça olan sap kafası vidası yerine yapıştırılır. Sonra sıra tel yükselticisi, telleri köprüye kilitleyen köprü iğneleri gelir. En son gitara elektrikli bir gitar teli sarma makinesi kullanılarak telleri takılır. Bütün yapışkanların kuruması nedeniyle bir gitarı yapmak üç haftayı alır. Gitar yaşlandıkça daha iyi ses çıkarır.